Merhabalar dostlar. İlk tanıtacağımız ise Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmeleri A.Ş. Arkadaşlar bu tür videoları çekmek için kanalıma maddi anlamda destek olmak için alt tarafta beğen tuşunun hemen biraz sağ tarafında 3 noktanın yan tarafında arkadaşlar bir süper teşekkür butonu var. Oradan maddi de anlamda destek olabilirsiniz kanalıma dedikten sonra hemen Bossa'yı tanıtalım. Bossa'da arkadaşlar bir bölünme gerçekleştirdi. Hemen daha önceki verilerimize gitti. Hepsi burada, herhangi ciddi bir sıkıntı yok ama tekrar direnç ve destekleri yapacağız. Direncimiz 9.12 olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında başka neler var arkadaşlar? Hemen şöyle çizelim bu arada. İlk direncimiz çanağın sol tarafındaki tepe noktası olarak karşımıza çıktı. 9.12, onun altında 8.68 var. Bir de Fibonacci seviyesi olarak bakarsak eğer hedeflediği bölge olarak kaç geçiyor? Baktığımız zaman hemen hedeflediği bölge 5.48 ile 9.09 çanağın arkadaşlar hedeflediği bölgesi 14 lira 92 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Peki yüzdesel anlamda potansiyel getirisi ne olabilir? Onu da hemen şöyle bir kontrol edelim. Bakın şöyle baktığımız zaman arkadaşlar kabaca %80 gibi bir potansiyel getiri sağlayabilme ihtimali var. Peki destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak elimizin altında 7.76 desteğimiz var. Onun altına baktığımız zaman 6.03 var. Ve onun altına baktığımız zaman da 5.47 desteğimiz var gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış? Hemen baktığımız zaman 7.80. Fiyatımız 8.29 Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman bakın arkadaşlar dip bölgesindeki hacimimiz 1 milyon 600 bin lotken fiyat yükselirken hacimimiz kaça çıkmış? 2 milyon 950 bine. Fiyat düşerken hacim 2,5 milyon lota düşmüş. Fiyat yükselirken hacmin artması, fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku Bollinger hacim olumlu. Burada sadece bir fincan kulp formasyonu yaparsa kabaca arkadaşlar 7.27'ye kadar bir gevşeme söz konusu olabilir. Veya ciddi bir hacimle tekrar yukarıdaki hedef bölge olan 14.92'ye kadar gitme şansı olabilir diye düşünüyorum. Ve Bossa'dan sonra diğer hissemiz Asuzu'ya bakalım. Asuzu durum nedir ne değildir? Şimdi Asuzu ona ne Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi ve Ticaret AŞ baktığımız zaman arkadaşlar hissede oldukça ciddi bir potansiyel varmış. %334 ve şu aşamada bu potansiyel kabaca kaça kadar düşmüş? %259 potansiyele kadar düşmüş ki arkadaşlar şu aşamada tabii ki hoşumuza giden bir hisse gibi duruyor. Yalnız burada bizi korkutan şuradaki gap bölgesi. Bu gap bölgesi de 180 ile baktığımız zaman 190 arasında yaklaşık %5 %6'lık bir gap bölgesi var gibi gözüküyor. Peki bundan sonra neler olabilir? Şimdi direncimiz daha önce 208'miş. Direncimiz zaten yoklayıp yoklayıp durmuş. Destek olarak da kullanmış bunu. Şimdi direncimizi bir güncelleyelim. Geçemediği tepe bölgesine direnç dersek 225 bizim için direnç. 261 ve 341 de bizim için diğer dirençler olarak karşımıza çıktı. Destek bölgesine olarak baktığımız zaman yeni bir destek noktası çıktı karşımıza. Burası da 191 desteğimiz var. Altta 140, 131 ve 119 desteğimiz var gibi gözüküyor.
Bunun dışında hedeflediği bölge 779. 779 arkadaşlar TL %259 kar potansiyeli anlamına geliyor. Ve hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 190. Bizim fiyatımız kaç? 219. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar dip bölgesindeki hacmimiz kaçmış? 320 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim kaça kadar çıkmış? Hemen baktığımız zaman 1 milyon 970 bin lot 6 kat artmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman başka bir durumumuz söz konusu mu? Hemen şöyle bakalım. Hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim gayet yukarı yönü destekliyor arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok gözüküyor. Asus'da yön dediğimiz gibi yukarı, yukarı ama burada gap dediğimiz gapli bölge beni biraz korkutuyor sadece. Asus'dan sonra diğer bir hissemiz Gerel. Gerel'e baktığımız zaman Gerel Gersan Elektrik arkadaşlar, evet yukarı yönlü bir hareket devam ediyor. Şimdi artık bandımız artık paralel yola girmeye başladı. Şöyle bakalım, bandımızın tepe noktası arkadaşlar şu aşamada 3 gün önce mi? Pardon, 6 gün önce 11.07 arkadaşlar uğraştığı nokta 29.32 bizim için şu aşama direnç olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında baktığımız zaman destek daha önce direnç olan kısım 25.33 desteğe yakınlaşmış gibi duruyor. İlk desteğimiz şu aşama 24.44 arkadaşlar. Onun dışında başka şu aşama ciddi bir destek noktası olarak da altta bir desteğimiz var. Orası da kaç? 19.43'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki direnç 29.46, destek 24, 19'da 15 hedeflediği bölge bugün itibariyle eğer bant aralığına bakarsak hedeflediği bölgede arkadaşlar 30 lira 28 kuruş bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıktı diyelim. Hissenin gidişatı gayet güzel, yukarı yönlü bir hareket. Tabi burada tesir dişi yapması yükselişin daha da sağlıklı olabileceği anlamına geliyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 24.83. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar 26.36. O zaman Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve gelelim hacme. Hacim bizim için ne diyor? Hacme baktığımız zaman arkadaşlar şöyle tepe noktasındaki ortalama hacimimiz kaçmış? 6 milyon 950 bin lot 10 günlük ortalama hacim. Aşağı düşerken hacim arkadaşlar kaça düşmüş? 5 milyon 400'e. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman arkadaşlar hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim olarak da yükselişlerini destekliyor. Olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim bunun dışında genel dışında elimizde başka nelerimiz var? OYAYO. Oyak yatırımı arkadaşlar. Oyayo'ya baktığımız zaman neler gözüküyor? Oyak yatırıma baktığımız zaman arkadaşlar uçmuş. Türk Hava Yolları mı Oyak mı bilemem ama arkadaşlar tepe noktası aşmış gitmiş şu anda. Hissenin herhangi ciddi bir hikayesi var mı bilmiyorum, araştırmadım ama şu anda arkadaşlar Fibonacci 2.61 seviyesini hikayesiz bir şekilde geçtiyse ciddi bir geri çekilmeden bahsedebiliriz ki zaten aynı zamanda Bollinger bandının üstüne çıktığı için arkadaşlar, yani şöyle anlatayım, Bollinger bandının üstünün üstüne çıktıysa o zaman sıkıntı zaten ki gözüken de çıkmış gibi gözüküyor.
Direnç olarak yapacak hiçbir şey yok elimizde. Bütün her şeyi allem etmiş, kallem etmiş, uçmuş gitmiş zaten. Baktığımız zaman neler gözüküyor? Destek olarak elimizin altında neler var? Hemen onları kontrol etmeye çalışalım. İlk desteğimiz, en yakın desteğimiz 17.92. Baktığımız zaman da arkadaşlar diğer desteğimiz de kaçmış? 14.77 olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar yukarıda da dikkat edebileceğimiz tek nokta var. Bakın şurası 32.71 artık Fibonacci seviyesinin en üst noktası olarak şu aşamada karşımızda gözüküyor. Bunun üstü biraz can sıkıncı olarak karşımıza çıkabilir. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak da değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor, burada herhangi sıkıntımız yok. Bollinger Bandı'nın orta noktası 17.47, bizim fiyatımız 30.80. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar ama en üst noktaya baktığımız zaman 29.10. Buradaki fiyatımız, şu andaki fiyatımız 30.80. Böyle balonu delmiş gibi arkadaşlar, iğneyle delmiş gibi Bollinger Bandı'nı yırtmış atmış, yukarı doğru çıkmış. Bu da bizim için şu aşamada ciddi bir düzeltmenin önünün daha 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 açık olduğu anlamına geliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu ama riski var diyelim. Hacme baktığımız zaman bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz 3 milyon 300 bin notken tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 2 milyon 400 bin not. Fiyat yukarı çıkarken hacmin aşağı düşmesi bizim için pek de hoş bir görüntü değil. Olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu ama fiyat hacmi olumsuz ve Bollinger Bandı'na dikkat ettiğimiz zaman sert bir düzeltme olasılığımız var. Ve gelelim yapraka arkadaşlar. Yaprağı da bir kontrol edelim. Yaprak bizim için ne diyor? Eğer açarsa, açmadı ama bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle. Yaprak, evet, yaprak süt ve besi çiftlikleri arkadaşlar. Şimdi yaprağa da baktığımız zaman Fibonacci'nin 2.61 seviyesini şu anda destek olarak kullanıyor. Biraz geç kalmış bir destek noktası ama bu hisse için. Şimdi baktığımız zaman desteğimiz şu aşamada 59.92 destek. Aynı zamanda arkadaşlar şurada aşağıda 100.41'de bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki buradan bakacağımız neler var? Direncimize bakalım. Direncimiz neymiş? Direncimiz şu aşamada 135.028 olarak karşımıza çıktı diyelim. Peki Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemiz nedir? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 101.83. Fiyatımız 106. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendini destekliyor diyelim. Hacme bakalım arkadaşlar. Bakın hacim tepe noktasındaki ortalama hacmimiz 538 bin notken fiyat düşerkenki hacim 359 bin not. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Yaprak süt ve besi çiftlikleri. Hisse arkadaşlar burada ciddi gapli bölgeler var. Bakın onları söyleyeyim. Bu gapleri doldurmaya niyet ederse ciddi anlamda sıkıntı olabilir ama bunları mutlaka bugün yarın dolduracak diye bir durum söz konusu değil. Canı sıkıldığında tahtacının istediği zaman bunları tekrar düzeltme haline getirebilir.
Ve gelelim Etyat'a. Etyat bizim için ne diyor? Eurotrend Yatırım Ortaklığı. Hisseye baktığımız zaman çanak muhabbetimiz var. Bakın arkadaşlar kaç günde yaklaşık olarak da 6. ayın 20'si herhalde en son tanıtmışız arkadaşlar bunu. 4,5 liradan 7,78 lira kadar ciddi bir çıkış sergilemiş. Gayet de güzel, ciddi bir anlamda. Ve baktığımız zaman iyi para kazandırmış gözüküyor 20 günde. Peki buradan nelere bakabiliriz? Şimdi hissenin hala bir çanak muhabbeti hedefi var. Çanak hedefi arkadaşlar 9.50. Peki Fibonacci 2.61 seviyesi olan 19.34'e %149 kar marjıyla yaklaşıyor gibi gözüküyor. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve gelelim hemen direnç ve desteklere. Yükselemediği bölgeye direnç olarak karşımıza çıktığı zaman 8.13 ve çanak hedefi 9.50 bizim için direnç. Destek noktasına baktığımız zaman arkadaşlar 6.10 bizim için destek noktası. Hatta 6 noktası, hemen bakalım tam küsuratını yapmaya çalışalım. 6.11 bizim için destek noktası. Onun altında arkadaşlar tam da şurada bir desteğimiz daha var. 5 desteğimiz var. 4 nokta hemen bakıyoruz. O 24 desteğimiz var. 3.77 diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 6.42, bizim fiyatımız kaç? 7.78. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor diyelim. Ve hacme bakalım arkadaşlar. Hacim olarak da şöyle bakalım. Dip noktasındaki ortalama hacmimiz 1 milyon 200 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim 1 milyon 900 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. O zaman Ichimoku bulut olumlu, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacimde şu aşamada Eurotrend yatırım ortaklığında olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim Gentaş arkadaşlar. Gentaş da bizim için neler diyor. Şimdi Gentaş Genel Metal'e baktığımız zaman sanki geçen gün bununla ilgili bir kap haberi vardı arkadaşlar. Bu kap haberinde de ortaklar yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayından beri hisse alımları yapıyor gözüküyor. Kademe kademe bunlar kaplı haberlerinden bakabilirsiniz. Gentaş'ın kendi kap haberlerinin kendi videolarında da var ama isim yazmıyor videolarında. Şimdi buradan gördüğümüz kadar arkadaşlar hissenin ciddi bir bölüme geçirmiş anladığımız kadarıyla. Peki buradan nelerimiz var? Şimdi hisse bir defa çanak hedefini tamamlayacakmış gibi duruyor. Bakın onu söyleyelim. 5.74 bizim için çanak hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Tepenin 5.74, dibinde baktığımız zaman 3.47 olduğu durumda hedeflenen bölge arkadaşlar 9.41, onu söyleyelim. Peki bunun fiyatsal anlamda getirisi ne olabilir kabaca? Şöyle baktığımız zaman %69 bir kar potansiyeli karşımıza çıkıyor. Onu da belirtmekte fayda vardır diye söyleyelim arkadaşlar. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle kontrol edelim. Destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak elimizin altında bir defa şurada düşemediği bölge 5.05. Onun altına baktığımız zaman da kontrol ettiğimiz zaman 4.18 ve daha aşağı baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimiz zaman 3.45 de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı.
Ichimoku, Bollinger ve hacim değerlendirirsek eğer Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 5.07. Fiyatımız 5.55 arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki ortalama hacim 3 milyon iken tepe noktasındaki hacim 3 milyon 700 bin lot. Fiyat yükselirken ortalama hacmin de artması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim üçü de olumlu. Dediğimiz gibi bununla ilgili bir kap haberi var arkadaşlar. Bu kap haberi belki biraz daha ileriye gitmesine bile vesile olur diye düşünüyorum. Ve Gentaş'tan sonra RAL Yatırım Holding arkadaşlar, hemen bir kontrol edelim bundan. RAL Yatırım Holding'de durum nedir ne değildir de hisse arkadaşlar bakın güzel bir bant aralığına giderken bandın dışına hızlı bir şekilde atmış ve bandın arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketinden sonra tekrar içeriye doğru gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi buradan kontrol ettiğimiz zaman aslında burada farklı çift paralel bant gibi destek olarak da arkadaşlar şu aşamada elimizin altından sadece trend desteğimiz, mavi trend desteğimiz var. Bu da şu aşamada 68 lira 71 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Elimizdeki direnç noktası olarak yükselemediği bölge direnç 93.76 ve bu direncin hemen altında bir tepemiz daha var 90.05. Daha aşağıda arkadaşlar destek olarak elimizin altında 62 ve 59 da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi şu mavi trend çizgisi bizim için en azından bir hareketli destek olarak karşımıza çıkabilir yarın öbür gün. Buraları iyi takip etmek lazım. Gelelim Ichimoku, Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 82.19. Bizim fiyatımız 79. Bollinger bandının orta noktasının altında kaldığı için bizim için olumsuz, yükseliş trendini desteklemiyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim dip bölgesindeki hacim kaç? Hatta tepeden bakalım. Tepe bölgesindeki hacim kaçmış arkadaşlar? 661 bin notken fiyat aşağı düşerken hacim 1 milyon 300'e çıkmış arkadaşlar. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi ciddi anlamda bizim için sıkıntı, yükselmeyi biraz sıkıntıya sokabilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku, Bollinger ve hacim, Ichimoku, Bollinger, pardon, Ichimoku olumlu, Bollinger ve hacim şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye söyleyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.